Herkese selamlar. Ben Ramazan. Bugün sizlerle bir köy inceleme videosu çekeceğiz. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi gelen yorumlardaki köyleri inceleyeceğiz. Tabii biraz fazla yorum gelmiş. Bu yüzden hepsini çekemeyeceğim. Bir kısmı bir sonraki videoya kalacak. Yine bu videonun altındaki ID'lerle birlikte, yani yeni olacak olan ID'lerle birlikte çekeceğim. Bir de ayrıca şeyleri de kontrol edeceğim. Yani abone misiniz, değil misiniz, destek vermiş misiniz? Onları da kontrol ederek köy incelemelerini yapacağım. Haberiniz olsun. Sonra köy incelememe nedeniniz ya o olabilir ya da yanlış yazmışsınızdır yani eğer köyünüz incelenmediyse. Ama sırayla incelemeye çalışacağım. Dediğim gibi bu seferkinde sadece bir kısmını inceleyebileceğim. Hemen fazla uzatmadan ilk köyümüze geçelim. Şöyle oyuncu ara yerine gelelim. Kodu yazalım. Ara diyelim. Kurrisar. Bir de yorumda bu arkadaş 12'ye basacağım demişti galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım ne yapmışsın. Kahramanların koruyucuyu fulllemişsin galiba. 20'de full oluyor diye biliyorum. Belediye binası 11'de geliyor zaten. Ama kahramanlar düşük sanki. Belediye binası 11'de 50 oluyor. Yine çok da düşük değil aslında da. Bir 7-8 güncelleme yükseltmesi kalmış yani, güncelleme diyorum. Yani kraliçeni bir an önce 50 yap. Şöyle kralını da 46-47'ye getir. Ondan sonra belediye binası 12'ye bas bence. İlk başta direkt gözüme çarpan zaten bu oldu. Onun haricinde laboratuvar fena değil. Yine ufak tefek yükseltmeler kalmış. Mesela bak klona hiç level vermemişsin. Ondan sonra başka da şöyle görünmezlik 3 olabilir galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Belediye binası 11 olmayalı da bayağı oldu. Onun dışında da fena değil gibi. Ama işte dediğim gibi belediye binası 12'ye geçmek için şu anda erken. Hemen bir duvarlarına falan da bakalım. Duvarlarını güzel fullemişsin duvarlarını. İksir depon doldu, ondan geçeyim diyorsun. Ama yani en azından kraliçeyi fulllemeni tavsiye ederim ben. Yani o şekilde diğer savunmalar da bayağı fulllemişsin zaten. Yani laboratuvardan diyorum. Altın atölyesinden altın üretebilirsin iksirlerin başa gitmesin diye. Kraliçenin beklemeni tavsiye ederim. En azından kraliçeyi biraz yükselttikten sonra basmanı tavsiye ederim. Hemen yeni bir köye geçelim diyelim. Hemen yazalım kodu. Şöyle 2.
Şu köy sanırım. Evet. Belediye binası 12. Savaş Yıldız'ın 400. Biraz az kalmış belediye binası 12'ye göre. Şöyle bir 600-700'lere çıkarabilirsin. Usta Lig, Şampiyon Ligi'ndesin. Şampiyon Lig'den biraz düşebilirsin tabii. Ganimet var mı? Ne durumda bilmiyorum ama belediye binası 12 için bu kahramanlar. Koruyucunun 2 leveli kalmış. Gayet güzel. Kraliçenin de bitmek üzere. 65 olmak üzere. Kralın da biraz tabii leveli var. Onun haricinde yetiyi de açmışsın. Yükseltme de gelmiş. Yani laboratuvarlar zaten biraz daha yükselir. Şu koruyucunun da kraliçeni fulle. Kahramanı da şöyle 60'lara falan getir. Ondan sonra köyünü basabilirsin. Senin de duvarların bitmiş. İksirlerin full. Hemen bir içeri de girelim. Evet, duvarların bitmiş. Savunmaların da bitik gözüküyor. Başka da öyle gözüme çarpan bir şey kalmamış. Ufak tefek toplayıcıları yükseltiyorsun. Yani sen de dediğim gibi şöyle birkaç kahraman yükseltmesinden sonra belediye binasını basabilirsin. Bir sonraki köye geçelim. Kur'an bir Azerbaycan klanı sanırım. Evet. Belediye binası 13. 50 level koruyucun full sayılır. Kraliyetin bir 10 leveli var. Kraliçen full sayılır. Gayet güzel. Kral da hemen arkasından takip ediyor. Hiç fena değil. Onun haricinde laboratuvarda yine bayağı yükseltmişsin. Gayet güzel. Binicin falan güzel. Golemin de iyi. Büyülerden fena değil büyülerde. Bayağı full'e yakınsın sen de belediye binası sonuçta. Klan Savaş Yıldızları 1600 bu arada. Yani fena değil. 1600 de güzel bir rakam. Şöyle 1500'den sonrası belediye binası 13 için gayet güzel. Duvarların kalmış. Normal. Şu kalan savunmalar iki sayı var. Iki sayının şu ikisi yükselmiş. Şurada bir birim eksik sanırım. Bak onu fark etmediysen şuradaki oraya şu topun bir tanesi mi oradan kaymış? Onu düzenle eğer kullanıyorsan, ki efsanelikte de olmadığın için kullanıyorsundur. Onu oraya çekebilirsin. Fazla ganimetini almazlar. Kraliçeyi de yatırmışsın. Gayet güzel. Koruyucu da mı yatıyor yoksa? Evet, koruyucu da yatıyor. Kral da yatıyor. Çok güzel. Kahramanları yatırmışsın full. Çok iyi. Yani duvarları çok beklemene gerek yok. Kahramanları şöyle bir 2-3 level daha at. Sonra basmanı tavsiye ederim. Hemen bir sonraki köye geçelim. Bundaydı sanırım sıra.
Lan Celal. <laughs> Bizim Celal atmış bunu. Allah'ım ne adamsın ya. Bakalım hemen. 445 kupa kasmış. Gayet güzel. Çarşı klanında. Gezmelerde yine bizimki. 1860 senin için az. Zaten sürekli turnuvalara girdiğin için. Yani çok yükselmesini de beklemeyiz. Ama 2000'e geçmeni tavsiye ederim sana. 1550 hiç fena bir skor değil. Bakalım. Valkür'ün kalmış. Çırak koruyucun kalmış. Kahramanları fulllemişsin. Bir de 3 tane de kuşatma makinen kalmış. Hiç fena değil. Bakalım kostümlerine senin. Ay, korkunç korkunç. Neydi bu kraliçenin ismi ya? Unuttum. Canavar kraliçe miydi acaba? Salladım şu anda da. Neyse Celal, sen de dediğim gibi onlara dikkat et. Bir sonraki köye geçelim. AVG Joker QFFZ. Azerbaycanlı bir arkadaşımızın klanı bu da. Yani BB12 hesabında yani kahramanlar full, laboratuvarda full gibi, full sayılır neredeyse. 2700 savaş yıldızın bak var, ne güzel bak. Tüm belediye binası 12'lere bir örnektir mesela bu savaş yıldızı. Yani duvarların geride kalmış biraz ama onlar da bekleme bence. Rahat bir şekilde yükseltebilirsin. Yani yükseltmek istiyorsan tabii. Hemen bir sonraki köyümüze geçelim. Yoğurt yiyen adam nickli Dillere Destan klanından. 689 savaş yıldızın biraz az kalmış. Şöyle bir 1000'in üstünde falan olması lazım en azından. Kahramanların belediye binası 13 için 5 level kraliyet kalmış. 5 level koruyucu kalmış. 10'ar levelde, yaklaşık 10-15 levelde kral kraliçe kalmış. Yani kahramanlarını biraz daha yükseltebilirsin. Anladığım kadarıyla da fazla olmamış geçelim. Madencine falan level vermemişsin. Atıcın aynı şekilde, binicin düşük kalmış. Golemin, Valkür, cadı bayağı bir kara iksir birliklerinin düşük kalmış aslında. Hemen köyünü de ziyaret edelim.
Duvarlarını yükseltiyorsun. Savunmalarını yükseltmişsin. İksir sonraların bayağı düşük kalmış. Kara iksir, maden. Bunlar madenlere aslında öncelik verebilirsin. Onları fulllemeden basma. En azından şöyle biraz 10 level 11 levellere getir de. Ya şunları da, hatta şunlara bile birer level atabilirsin. Ondan sonra köy basmanı tavsiye ederim. Artık şöyle biraz bir 13'te zaman geçir. Bir sonraki köye geçelim. Hemen yazayım ben. Rush Gear klanında, Feel Me Love klanında lidermiş arkadaşımız. Belediye binası 15. Yeni mi geçtin acaba 15'e? Biraz yeni geçiş olabilir. Duvarla falan düşük kalmış. Kahramanların 30 kraliyet, 58 koruyucu, 82 80. Aynen, belediye binası 14'ü full geçmişsin galiba. Ama işte laboratuvarda biraz eksiklikler olabilir. Mesela ne var? Şöyle kuşatma makinelerini gördüm gözü çarpan olarak. Yine Barbar Kral olsun, Goblin olsun, Duvar Kırıcı olsun, onların yükseltmesini vermemişsin. Onun haricinde yani zaten belediye binası 15'te olduğun için öncelikle kahramanlara ağırlık ver. Ondan sonra hangi orduyu kullanıyorsan birliklerini de onlardan yükselterek geri kalanlarını yükselt. Onun haricinde Savaş Yıldız'ın 1500, yani ortalarda fena değil ama şöyle 2000 olmasını tavsiye ederim. Belediye binası 15 için özellikle. Titan Ligi 4900'lerde Titan Ligi'ndesin. Ama Efsane Ligi çıkabilirsin. Savaşların kaliteli olur ama tabii kahramanlarını yatıracağın için çok sağlıklı olmayabilir. O yüzden Titan Ligi'nde hafif ganimet kasarak devam edebilirsin. Hemen bir sonraki ve son köyümüze geçelim. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Daha sonraki artık geriye kalan arkadaşlarla da bir sonraki baskın köy inceleme videosunda incelemelerini yaparım. Suskunlar Klanı, Alparslan. Şöyle bir klana bakayım. Alparslan lidermiş arkadaş bu klanda. Usta Ligi'nde bir klan. Fena değil. Hemen köylerine de bakalım. Köyünde fullemişsin sen de bizim Celal gibi. Zaten bu köyde ne gibi tavsiye istersin ya da full olduğunu göstermek için mi attın artık bilmiyorum ama Savaş Yıldızı fena değil. 3000 gayet güzel.
Onun haricinde atıcı yükseltmesi kalmış. Ufak tefek yükselmeler kalmış. Onları da en kısa zamanda halledersin. Kupa kasmıyorsun herhalde fazla. Fazla bir sıralama değil. Normal 55 bin 60 binlerde sıralama olmuş. Yani onun haricinde yani bu şekilde çok da diyecek bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler diyelim. Fazla da uzatmadan, sizlerin de canını sıkmadan bitireyim videoyu. Ben eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanala da abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.